Arkadaşlar selam. Sesimden de anlayacağınız üzere <laughs> hastayız. Bugün hekime gittim. Hani boğaz bitmiş. Sesim bu kadar çıkıyor. Daha fazla ses çıkmıyor. Daha kötüydüm. Titriyordum. Hani yataktan bile çıkamadım. Ter içindeydim. Ama video için mecbur çıktım. Videoyu yapmak zorundayım kanala. Bu kadar çıkıyor sesim. Bunun için öncelikle özür diliyorum. Doktora falan göründüm. İlaçlarımı aldım. 4-5 tane ilaç var. Kullanıyorum. 5-6 gün boyunca kullanacağım. İnşallah toparlarız. İşe başlamadan önce toparlamaya çalışacağız. Şimdi bir tane video izleyeceğiz. Hem bir tane çok güzel bir fanmade bulduk. Bayağı güzel, kaliteli. Hem de zombi evreninden bir tane video var. Ben diyorum ki önce kaliteli olanı izleyelim. Bayağı kaliteli bir tane video var. Onu izleyelim. Ondan sonra zombi evreninde bir başka zaman izleriz. Çünkü şu an hani konuştukça boğazım acıyor. Hani o yüzden fazla uzun tutamıyorum. Bir videoyla sınırlı kalacağım. Yani bir gün içinde bir videoyla sınırlı kalacağım. Şimdilik bir yapalım. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. Saudi Filmmaker'dan arkadaşlar, çoğunuzun bildiği bir filmmaker'da What If Titan Trio Were in Skibidi Toilet 77 Part 3 Titan 3. Titan 77. Part 3'te olsaydı ne olurdu? Başlığı adı altında bir video. Buyursunlar. Oo. Oo. Oo, efektler efsane bu arada. Ben bu efektleri şeye benzettim arkadaşlar. Şu bir tane adam yapıyordu. O da bu muydu bilmiyorum. Buysa lütfen söyleyiniz. Yok, o Deer in Ohio'da. O adamın şeyine benzettim. Grafiklerini. Aga, aga, aga. Red Titan gitti. Oh shit. Oo. Bir şey soracağım. Source Filmmaker'da bu detayların ekstra bir sınıfı var mı? Çünkü Source Filmmaker'da çok güzel detaylar var. Evet ama bu detaylar ayrı bir seviye gibi. Bunun için özel bir şey yapmak gerekiyor mu acaba? Bilen birileri varsa söylerse çok sevinirim. Aga. Oh shit. Oh. Abi efektlere bakar mısın? Bundan artık sıkıldım dedi. Ve bitirici darbeyi yaptı.
Oh. Yerini bil dedi. Eyvah. <laughs> Oh shit. Geçemiyor ki önüne. Bu hiçbir şey değiştirmedi. Abi grafikler muhteşem anasını satayım ya. Çalınan silahlar sana yardım etmeyecek. Oo. Şu fiziksel saldırı var ya, astronot. Acıması. Oh shit. Şunu al ve git buradan ya. Ah. Çok gerçekten. Abi bunların hepsi öldü. Titan TV'de mi ölecek? Bir şey söyleyeceğim ama muhteşem bir efe'ye sahip.
The Skibidi Toilet Collection.
Hani dedim ya, Sons Filmmaker'da böyle yerlere ekleyecek şeyler var mı bilmiyorum ama işte durum bu arkadaşlar ve özür diliyorum. Hani sesim bu kadar çıkıyor. Konuştukça zaten boğazım gıcıklanıyor, o da kötü oluyor. Ve öksürürken de hani insanın şurası yırtılır ya, aynı öyle oluyor. Hani doktora sordum, dedim böyle böyle, ciğerlerimi dinledi. Ciğerler dedi temiz de dedi, boğaz çok kötü vurmuş dedi. Eklem ağrılarım var dedim falan filan. Boğazdan olur dedi, yapar dedi. O yüzden hani sabah bir görseydiniz titriyordum yatakta ya, o derece. Hastalığı kaptık işte bir şekilde. Efendim teşekkür ediyorum. Bu yüzden video biraz gecikti. Kendimi toparlamaya çalıştım. Kendimi birazcık iyi hissettiğim anda yataktan çıktım ve videoyu sizler için hazırladım. Teşekkür ediyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Fikirlerinizi mutlaka aşağı yazın. Onları inceleyeceğim. Onları okuyorum, bakıyorum. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.